Arkadaşlar böyle arkadaşlar Survival Games'in dördüncü bölümü arkadaşlar arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. İki tane V I P geldi. Bir euzubillahimineşşeytanirracim diyelim. Şu niye diyorsunuz abi ya? Arkadaşlar ben biliyorsunuz adminim bizim S V'de. V I P almayı düşünüyorum bu I P'den. S G nokta S G otuz bir nokta L B S G nokta net. Ee, bu V I P almayı düşünüyorum. Kendi paramla, kanalın parasıyla. Ee, herhalde tahmin ettiğim kadarıyla beş liraydı arkadaş diyordu. Ee, Kürşat değildi bu arada. Şöyle ortaya yardıralım. O beach, get out the beach, get out the beach, get out the beach. Tamam, bir bok çıkmadı. Yemin ederim bir bok çıkmadı ya. Öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan. Türk mü? Keşke. Bana koymam lazım, ben gidiyorum. Bana nasıl gelmez? Kim aldı? Bir dakika, şu chat'i kapatacağım. Adam ek. Speed iki. Speed iki adam. Adam speed iki. Adam speed iki abi. Lan ne oluyor? Yok ya. Ama böyle olmaz ki. Adam hack. Biliyorsunuz. Allah. Arkadaşlar hepsi hack ama ya. Amına koyarım ben böyle S V I P'sinin amına so soktum ya. Küfür amına koydum. Nasıl bir hacksiniz ya? Allah Allah. Hackiniz amına sokayım ya. Yok böyle hack ya. Banlattıracağım ben bunları. Bu bir şey alayım. Bu bir şey alayım ben direkt bunları. Abi hepsi mi hack ya bunları? Allah, silikon var ya. Ya yürü amına koyayım ben böyle oyunun ya. Evet arkadaşlar. Bunu da uç. Ee, atacağım yani. Evet arkadaşlar. Bir videoda görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.